Frederick'ten haber var mı?
Kampa gitmiş. Oradan işimize yarayacak militanları seçecek.
Güzel. Onlar Papilon kampının hesabını verirken biz örgüte taze kanlar vermeye devam edeceğiz. Helen, kızım neredeydin?
Bence ikiniz de gayet iyi biliyorsunuz nerede olduğumu.
Ne demek bu şimdi?
İnanamıyorum size ya. Bir de peşime adam mı taktınız?
Helen, bak. Bak. Senin de başına bir şey gelsin istemiyorum. Anlıyor musun beni? Selin'e engel olamadım. Koruyamadım onu. Bilmiyorum. Belki de o gün evden bile çıkmasına izin vermemeliydim, bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var Helen. Bu hayattaki tek dayanağımsın sen.
Çok özlüyorum.
Biliyorum.
Kardeşimi özlüyorum. Diyorum ne yapabilirdim diyorum. Yani onu ben nasıl koruyabilirdim? Nasıl...
Hayır, hayır. Bunları düşünme artık.
David Hartley. Kimsin oğlum sen kim?
Efkar baba.
Senden ayrıldıktan sonra Helen'i evine kadar takip ettim.
Sonuç?
Aradığımız adamı bulduk Korkut.
Ha. Desene baba yolun sonuna geldik.
Yo. Asıl yol şimdi başlıyor.
Hop önüne baksana lan.
Hayırdır?
Ne oldu Korkut?
Baba lüzumsuz işler. Ben seni sonra arayayım mı?
Tamam. Bunca yıl ailem için bu anın gelmesini bekledim. Sen beni arıyordun ama ben seni buldum.